Analar bacılar perişan. Hatay, Maraş, Şanlıurfa'm, Gaziantep, Adıyaman. Hatay, Maraş, Şanlıurfa'm, Gaziantep, Adıyaman. Altı Şubat'tan geriye kaldı yetimler bir çare. Altı Şubat Adıyaman. Bir ses geldi Malatya'dan, her taraf feryadı. Götürürler seni bir gün evin. Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salli ala seyyidina Ebil Hakkil Mubin. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu.
Acımız tazelendi. Birbirinden değerli insanımızı kaybettik. Ailelerine sabırlar diliyorum. Sizlere sabırlar diliyorum. Cenab-ı Allah bize güç kuvvet versin.
Tabii altı Şubat'taki depremde hepimizin canı yandı. E, bu noktada e, Adıyaman'ımız ciddi oranda, oranda gazeteci arkadaşlarımız da hayatlarını kaybettiler. Yaralanan arkadaşlarımız var. Bugün de e, gazetecilerimiz e, güzel bir organizasyon yaptılar. Hayatlarını kaybeden meslektaşları için Mevlid-i Şerif okuttular. Bir araya geldiler. Ben hepsine e, Allah'tan rahmet diliyorum.
altı Şubat depremi saat dört on yedi saatlerinde dünyada tarihte görülmemiş bir depremle sarsıldık. Ee, binlerce insanımızı kaybettik. Basın mensuplarımızdan da kaybettiklerimiz vardı. Adıyaman'da on bir tane basın mensubu arkadaşımızı şehit olarak toprağa verdik. Bunların acısını yaşıyoruz. Bugün o meslektaşlarımız için Mevlid-i Şerif programı düzenledik.
Hem basın şehitlerimiz hem de depremde hayatını kaybeden tüm şehitlerimiz için bir Mevlid-i Şerif okuttuk. Umarım ülkemiz bir daha bu tür felaketlere maruz kalmaz. Canlarımız e, bu tür felaketlerde yitip gitmez. Öncelikle e, herkesin başı sağ olsun, tüm Adıyaman'ın başı sağ olsun. Rabbim bir daha bu tür felaketleri bizlere yaşatmasın.
Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. Akşamları beraberdik, haberlerde beraberdik. Yani günün e, ailemizden daha fazla zamanını bu arkadaşlarımıza geçiriyorduk. Ne yazık ki kaybettik. Büyüğümüz vardı, e, yaştaşımız vardı, küçüklerimiz vardı. Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Depremde hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
İlâ tarikin müstakîm bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti erseltehu rahmet. Bölgemizde vuku bulan depremde hayatını kaybeden hasaten basın mensupları ve diğer Depremzedeleri için okunan Mevlid-i Şerif'te, burada okunan Kur'an-ı Kerimlerden, burada bulunanların ve diğer yakınlarının okudukları hatimlerden, surelerden, yaptıkları dualardan, ikramlardan hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Tebe'ü tabiinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan dini mübini İslam'ı öğrenip gelecek nesillere intikal